Doğrulamanın gerekmediği bir diğer yöntem de maildir. Herkesin maile ihtiyacı olur ve bu yüzden maili transfer edebilmek ve e-mail sistemlerinin düzgün şekilde çalışabilmesi için bir şekilde mail serverları ile iletişim kurmamız gerekiyor. O halde buna izin veren birçok uygulama protokolü var. İlk olarak bahsedeceğimiz şey S M T P, yani Simple Mail Transfer Protocol, Basit Posta İletim Protokolü. Kulağa bizim yönetim protokolümüz olan S N M P gibi geliyor. Ancak bu farklı. Bu S M T P. Bunları karıştırmamalısınız. Basit Posta İletim Protokolü daha çok mail göndermek için kullanılır. Bu diğer aygıtlara mail göndermek amacıyla kullanılır. İstasyonun içerisindeki istemcilerimiz bile bir mail serverına mail göndermek için sıkça S M T P'yi kullanır. Bu ayrıca mail serverları arasında mail göndermek için de kullanılır. Eğer bazı mail serverlarını yönetmekle sorumluysanız öncelikle S M T P'ye girmelisiniz. Şimdi bir istemci iş istasyonundan burada maili kontrol edebilmek ve indirebilmek gerekir. Bu mailimize kendi makinemizden bakmamıza izin verir. Bunu yapmak için birçok farklı protokolü kullanıyoruz. İlk olarak bahsedeceğimiz şey P O P üç. Posta İletişim Protokolü versiyon üç. Bu mail almamıza izin veriyor. Bunu gerçekten istemcilerimizden mail almak için kullanabiliriz. Bu kendi yerel makinemize mail indirir ve daha sonra buna makinemizden bakabiliriz. Bu şekilde tasarlanmış olmasından dolayı bu gerçekten gidip gelen bağlanabilirliğe sahiptir. Online olduğum zaman P O P üçü kullanarak maillerimin hepsini kendi makineme transfer edebilirim, kendi hard diskime atabilirim ve daha sonra internetten ayrılabilirim. Başka bir yere gidebilirim. Örneğin bir uçağa bindiğimde tüm maillerimi offline olarak okuyabilirim. Ve P O P üç bunu yapmak için mükemmeldir. Burada bir başka protokol daha var. I M A P, I M A P dört veya Internet Message Access Protocol, İnternet Mesaj Erişim Protokolü versiyon dört. P O P üç, I M A P'e göre daha popülerdir. Ancak I M A P daha fazla beceriye sahiptir. I M A P ayrıca maillerimin hepsini indirebilir ve tüm maillerimi kendi mail serverımda bırakabilir. Eğer istemiyorsam bunu makineme indirmeme gerek yok. I M A P mailin durumunu korumak gibi birçok farklı şeyi yapmama izin veriyor. I M A P maili okuduğumu, yanıt verdiğimi veya sildiğimi fark eder. Daha fazla işlevsellikten dolayı benim yerel istemcilerimde biraz daha fazla beceri var. I M A P biraz daha komplekstir. Birçok beceriye sahiptir. Bu kesinlikle çok beceriye sahip bir protokoldür ve kendi ortamınızda bunları göreceksiniz. Bazı insanların P O P üç kullandığını, bazı insanların I M A P kullandığını göreceksiniz ve bazı durumlarda mail server'ı herhangi birisini destekleyecektir. Bu sadece istemciniz ile ne yapmak istediğinize ve nasıl çalışacağınıza bağlıdır.
Burada benim mail istemcimden bazı ekran görüntüleri var. Kullandığım genel sunucu tipini görebilirsiniz. Bir POP mail server'ı veya bir I M A P mail server'ı kullanmayı tercih edebilirim. Bu istemcide versiyon üç, versiyon dört gibi terimlerin kullanılmadığını ve bunun daha fazla karışık hale getirilmediğine dikkat edin. Ayrıca burada benim S M T P server'ım için bazı ayarlar var. Eğer mail göndermek istersem bu kesinlikle server'ın açıklamasını ve bu server için bir server ismini belirteceğim yer. Bu ayarları yapılandırmak benim için oldukça kolay.